Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Luna Classic Coin'de daralım devam ediyor arkadaşlar. Yatay bantta ilerliyoruz şu an için saatlik bazda. Güncel fiyatımız 3.028.997 seviyesinde. Orta Bollinger ve bandı ve üst Bollinger bandı arasında saatlik bazda hareketler kısıtlı olmak şartıyla mevcut arkadaşlar. Kısıtlıdan kastım hareketin düşük olması, yani 29.270'e kadar bir yükseliş. Ardından arkadaşlar 28.900 seviyesine kadar bir düşüş, yani 375 puanlık bir fiyat hareketliliği var. Bu da yatırımcıyı ister istemez strese sokuyor hareketsiz olması dostlarım. Onun dışında orta Bollinger bandımız bizim şu an için tam olarak 28.865 seviyesinde. Kırması durumunda 28.497 desteğini takipte kalacağız. Altında gelebilecek bir kapanış doğrultusunda 27.573 seviyesi potansiyel hedefimiz olacaktır. Ancak bu kapanışın 4 saatlik bazda olması geri çekilmeyi tetikler arkadaşlar. Saatlik bazda gelebilecek kapanış tam olarak 27.573 seviyesini getirmeye gücü yetmeyebilir. Bunu söyleyeyim sizlere. Yani 27.573 gelebilmesi için 4 saatlik bir kapanış gerekli arkadaşlar. Onun dışında orta Bollinger bandından alınacak tekrar bir tepkiyle birlikte üst Bollinger bandını hedefleriz. Şu an için orta Bollinger bandı yolculuğu başlamış gibi. Üst Bollinger bandımızda 29.295 seviyesinde olmakla birlikte arkadaşlar kırması durumunda 29.745'i getirecek bize. Yükselişin devamı içinde 29.745'in kırılıp üzerinde 4 saatlik kapanış görmemiz gerekiyor ki 30.994'ü görebilelim. Tabii ki arkadaşlar saatlik bazdaki hareketler bize gün içerisinde anlık oluşabilecek yükseliş ve düşüşleri gösteriyor. Önemli olan günlük kapanışlar arkadaşlar. Günlükte de şu anda negatif bir şekilde orta Bollinger bandına tutunmuş durumdayız. Kapanış bu doğrultuda gelirse günlük kapanış arkadaşlar yükselişin devamından bahsedebiliriz. Ancak kapanış bu doğrultuda gelmez de 28.497 seviyesinde altında olursa günlükte sıkıntıya girer yatırımcı, kısa vadeliğine bir düşüş yaşanır arkadaşlar. Ancak panik yapmaya da hiç gerek yoktur. Bunu da böyle izah etmiş olayım sizlere. Onun dışında Luna Classic için söyleyeceğim başka bir şey yoktur dostlarım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.